Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağızhan. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de Almanya'dayız, Nürnberg'deyiz. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Altımızda Mercedes 16 CHD arabamız var. Hemen şöyle bir yapımcılarından bahsedelim. Model Jekic 1, Mahyar Gasemi, Arda Sağlam, model düzenleme ve oyuna aktarma Artin Kazancıyan, F-Mod Ses, Kretschbaum, Max 2712, Freelance, Amin Babey, firma kaplamaları Bey Bedros, Abdullah Zengin, Burak Bıkmaz, Hasan Çektar. Emeklerine, ellerine, kollarına sağlık diyorum. Evet, şimdi biz neredeyiz? Biz Nürnberg'deyiz dediğimiz gibi. Şurada bir tane bir Volvo fabrikası vardı gördüğünüz gibi. O taşınıyormuş. Kamil Koç'tan da rica etmişler. Evet, ben de o taraflardaydım, o civarlardaydım. Aradılar, dediler böyle böyle Yağızhan Bey gider misiniz? Dedim tabii gideriz. Otobüsünüz var mı? Dedim var, sıkıntı yok. Tamam dedi. O zaman hadi başlayalım. Sürdükçe konuşalım, konuştukça da eğlenelim. Ufak bir kırpma yapmak <laughs> durumunda kaldım arkadaşlar. Çünkü emin olamadım. OBS bazen kaydı durduruyor falan. Ondan dolayı hemen şuradan gidelim. Aracımız sade. Şöyle de yolcu ablalarımız var, abilerimiz var. Ne oluyor lan? Şuradan ben tersten atlasam ne olur? Bu arada kar modu hala aktif arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız yazmış abi kar modu aktif ama kar yağmıyor diye. Hemen onu da ufacık bir şekilde gösterelim. Oynayıştaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yağmur şeylerine bakıyorsunuz. Yağmur yağma ihtimali full yaparsanız gelir. Yani şuralarda falan gelir. Ama ben full yaptım. Sürekli karlı olsun dedim. Gayet güzel oluyor. Ondan dolayı. Evet. Aracımız 8 vites arkadaşlar. Ben şuradan bir sağdan kaçabilecek miyim acaba? Onu düşünüyorum şu an. Aracımız 8 vites. Şöyle bir tane korna. Bir de bildiğimiz klasik kornamız var. Evet. Vites 2 ile kalkmaya çalışan ben. Sağımızda kimse yok. Rahatız. Hemen şuradan sola döneceğiz. Ulan şansımı seveyim be. Hemen de yeşil yandı. <coughs> Ay ay. Yaklaşık 230 ya pardon 220 kilometre bir yolumuz var arkadaşlar. Şu an 212'ye kadar indirdik. Devam edeceğiz. Bu arada aracımız 0 kilometre. Bilginiz olsun. Muavinimiz yok. Muavin aranıyor arkadaşlar.
Muavin aranıyor. Yol, yemek, sigorta yok. Zaten yol beraber gidip geliyoruz. Yemeği de zaten dinlenme tesislerinde yiyoruz. Bedava. Sıkıntımız yok. Maaşı ne yapacaksın? Sigortayı aman boş ver, ne gerek var artık. Allah'a emanet yaşıyoruz babacığım. Bu kadar basit. Şöyle birazcık da camı açalım. O bir kar soğuğunu böyle bir hissedelim. Şöyle bir de 8 kamerasından bakalım. Araç vallahi mis gibi yakıyor ha. Bakayım, vallahi yakıyor. Lan sağdan mı soldan mı karıştırdım? Düzmüş Allah. Az daha vuruyorduk. Ben yine sınır sabitleyicisini kaldırdım. Modun içerisinde geliyordu. Söylemiştim size zaten. İyi lan. 110'dan %1 hasarla iyi kurtulduk. Bence. Şunu 5'e çek babacım. Bu herif çünkü 3 saatte gidemeyecek. Yani kendimi de hatta şöyle bir tık yaklaştırabilirim sanki su. Evet bas. Tamam, mis gibi oldu. Camı kapat ya. Üşüdük dayı. Böyle kötü oldu. Şöyle. Yollar güzele benziyor ya. Çift geli, yani gidiş gelişse mükemmel bir yol. Allah güzel rota oluşturmuş. Vallahi gidiş geliş en sevdiğim yollardan biri. Retarder sesini duyuyorsunuzdur umarım. Hala direksiyonumuzu alamadık babuş ya. Alacağız alamıyoruz. Sürekli şey yapıyor. Zam üstüne zam geliyor. Dolar euro kurundan dolayı. Hadi oğlum. Sollamaya çıkabilir miyiz?
Çıkamıyoruz sollamaya. Kaldık mı bu aracın arkasına? İşte bu yüzden sevmiyorum fazla bu yolu. Seviyorum, hastasıyım ama giden gelen çok olunca sevmiyorum dayıcım. Çık. Ötede oyna. Kaybol. Ötede oyna. 4'e 4 hasar almışız. <coughs> Şöyle dörtlümüzü de yakalım da diyelim ki hastamız var. Dayıcım durma noktasına geldik. Hadi kurban olayım ya. Ya böyle de güzel oluyormuş da biraz sakat böyle ya. Hep güm güm yoluna gideriz var ya, şu trafiği dörde çek. Bugün hep bir kaza yapıyoruz. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Son 130 kilometre. 3'e basınca niye böyle yapıyor lan? 3 kamerası bir değişik, sanki uzaydan çekiyor. 6'ya bakalım. Teker kamerası da güzel. Şöyle bir retarder çekelim. Araç 8 vites, daha 7'ye atamadık kendimizi. En fazla 5 gittik ya. Dayıcım yavaş gel be. Allah Allah, yavaş gel be. Yaylaya çıkıyoruz sanki baba. Benzinimiz var mı? Var. Tuvalete gelen var mı sayın yolcularımız? Sayın yolcular, lavabo ihtiyacı olan var mı? Yok mu? Tamam, devam ediyoruz. Bahattin abinin çalıştığı mekan burası. Bizim eski şoförlerden. Bahattin duymaz. O yine bizim konumuzu duymamıştır da. Çünkü duymaz. Ne oldu ya, bir abonelerde bir azalma mı görüyorum?
Bize gelmiyorken şöyle sağlam bir sollamaya çıkalım. Aa, 7. vitesi gördük ya lan. Ama dönemeç var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hızlı giden atın. Neyse. Sollama yapabilir miyiz ki? Çıkalım bakalım. Araç geliyormuş. İyi gördüm. Tam bizi otobana bağlayacak. Hadi bakalım. Köy yollarından çıktık babuş. Peki gayet de güzel görünüyor lan. FPS falan mük. Peki şöyle sürmeye çalışsak ne olur? Gayet de böyle de güzel sürünüyor lan yan ekranda. Yan ekran benim daha canlıymış. Dur ben onu buraya alayım. Bir ekran değişimi yapacağım. Evet, çıktık otobanımıza, basıyoruz baba. Son 50 kilometre. Güzel. O köy yolu da güzeldi de işte sollama biraz sıkıntı oluyor ya. Araçta da kar lastiği var Allah'tan da herhangi bir sıkıntımız yok babuş. Yapıştır baba, yapıştır. Gördünüz daha demin ufak bir kaza yaptık. 110'la çarptık adama, neredeyse çarpıyorduk. 110'la. Bir retarder indirdik. Arabayı boşalttık. El frenini bir çektik. %2. Yeter. Adam olana çok bile. Yeter. Fazla kasmaya ne gerek var kardeşim? Buradan bir sollamaya çıkalım. Geldik. 15 kilometremiz kaldı. Sayın yolcularımız.
Dur, anons nasıl yapıyordu unuttum lan. Sayın yolcularımız, Erfurt'a gelmiş bulunmaktayız. Sizlere iyi günler, sağlıklı günler dileriz. Araçlarımızda lütfen kişisel eşyalarınızı unutmayınız. Unuttuğunuz takdirde firmamız sorumlu değildir. İyi günler dileriz, esenlikler dileriz. Hoşça kalın. Nasıl yapıyorum ama bu sporu? Bu sporu da yapıyorum. Ya var ya, yapıyorum bu sporu. Kur'an çarpsın. Ya geç daha geç. Ne olacak? Kimse yok zaten. Şuradan sağa dön diyor. Ya ben sağa dönmeyeceğim ya. İlerideki diğer yerine bırakayım da. İnsanlar bir daha oradan oraya yürüyecek çünkü, anladın mı dayıcım? Ne gerek var kasmaya? İyi, %13 oldu. Yaptırırız bizim Muharrem'in de. Geri git. Dayıcım müdür de biz de geri çıkmaya çalışıyoruz burada. Araba hareket etmiyor lan. Ha. Araba istop etmiş ya. Dörtlü yakıyoruz, insan bir anlar da. Ya bir insan neden dörtlü yakar dayıcım? Bana bunu anlatsanıza. Bir insan neden dörtlü yakar? Acaba neden? Ya araç arızası yapmıştır ya bir şey olmuştur. Ne oluyor lan? Işığı da görmedik iyi mi? Şurada sağa çekelim de. Evet. Şöyle aman geldik. Evet. Sayın yolcularımız. Sonra tarım son noktamız olan Erfurt garajına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hepinize sağlıklı günler, esenlikler dilerim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.